Özel. Galatasaray olası bir yeni alım daha yapıyor, kulüp gözü Slovenyalı orta saha oyuncusunda, onu da takımlarına katmak istiyor. Bu doğru, taraftar Galatasaray'a ayır bir oyuncu gelebilir ama diğer takımlarla oyuncu almak için mücadele çok büyük olacaktır. Haberlerden önce, kanalda yeniseniz abone olun ve beğeni yaparsanız bu mümkün işe alımdan hiçbir şey kaçırmazsınız. Kara Kartal'ın büyük bombası ise Miha Zajc. Fenerbahçe'nin Slovenyalı merkez orta sahasını kadrosuna kazandırmayı planlayan Beşiktaş, yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun sezon sonunda kulübüyle sözleşmesini tamamlamasını bekleyecek. Sarı lacivertlilerin yeni sözleşme teklifine bu zamana kadar olumlu yanıt vermeyen başarılı futbolcuya düzenli ilk on birde oynama önerisinde bulunacak olan Beşiktaş, İtalyan kulüpleri ve Trabzonspor'un da radarında bulunan yetenekli oyuncuya bir nokta sekiz milyon eurodan dört senelik teklifte bulunacağı kaydedildi. Sözleşme bittikten sonra Beşiktaş, Miha Zajc'ı kadroya alabilecek mi? Görüşlerinizi yorumlara bildirin.